Sizlerle beraber rüyada beyaz kedi görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında beyaz kedi görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada beyaz bir kedi görmek, insanların rüya aleminde sıkça karşılaştığı imgelerden biridir. Bu tür bir rüya, genellikle günlük hayatta zihnimizde yer eden düşüncelerin, yaşadığımız olayların ve içsel durumlarımızın bir yansıması olarak kabul edilir. Kişinin içinde bulunduğu ruh haline ve düşünce dünyasına bağlı olarak, görülen rüyaların yorumları da farklılıklar gösterebilir, kişiye özel anlamlar taşıyabilir. Bu nedenle, rüyada beyaz kedi görmek ile ilgili çeşitli yorumları öğrenip, kendi yaşamınıza ve hislerinize göre uyarlamanız, rüyanın size özel mesajını daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Rüyada beyaz kedi görmekle ilgili birbirinden farklı yorumları sizler için özenle bir araya getirdik. Beyaz renk, genel olarak masumiyetin, saflığın, muradın ve müjdeli haberlerin bir sembolü olarak görülse de, rüyada karşılaşılan beyaz bir kedi, ne yazık ki aile hayatında ve iş yaşamında girilecek olan sıkıntılı, zorlu bir dönemi işaret ediyor olabilir. Kişi, bu dönemde beklenmedik zorluklarla karşılaşarak bir bocalama yaşayabilir, kendini kararsız ve yönsüz hissedebilir. Ancak, eğer iradeli bir yapıya sahipse, metanetini koruyabilirse, bu zorlukların üstesinden gelerek tekrar düzlüğe çıkacak, huzura kavuşacaktır. Rüyada beyaz bir kedi görmek, kısa süreli de olsa yaşanacak olan bazı sıkıntılar ve can sıkıcı sorunlar olarak tabir edilir. Rüyayı gören kişi, hem aile içinde hem de iş hayatında bir takım sıkıntılı ve zorlu bir sürece girebilir. Bu durum, aile içinde yaşanabilecek tatsız tartışmalar, yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan kırıcı konuşmalar veya sergilenecek uygunsuz davranışlar şeklinde olabileceği gibi, iş hayatında da yanlış atılacak adımlar, hatalı girişimler, aleyhte sonuçlanacak anlaşmalar veya işlerin beklenmedik bir şekilde düşmesi, kazancın azalması gibi olumsuzluklar şeklinde kendini gösterebilir. Bazı deneyimli rüya yorumcuları ise, rüyada görülen beyaz kediyi, kişinin iş hayatında yaşayacağı inişli çıkışlı, istikrarsız bir döneme işaret ettiğini belirtirler. Rüya sahibi, bir dönem iş hayatında bir ileri bir geri giden, bir iyi bir kötü seyreden dalgalı bir süreç yaşayacak ve bu belirsizlik durumu onu oldukça yıpratacak, enerjisini tüketecektir. Ancak, kişinin sahip olduğu iradeli yapı, kararlılığı ve azmi, karşılaştığı bu sorunları aşmasında ona yardımcı olacak en büyük destekçisi olacak ve bu badireleri atlattıktan sonra tekrar refaha, maddi ve manevi huzura kavuşacaktır.
Rüyada beyaz bir kedi yavrusunu sevdiğini görmek, genellikle gerçek hayatta tam tersi şekilde sonuçlanacak olaylara işaret eden ve bu yönüyle tersine yorumlanan rüyalardan biri olarak kabul edilir. Yavru bir kedi her ne kadar sevimli, masum ve iç ısıtan bir varlık olsa da, rüyada bu şekilde görülmesi, maalesef iş hayatında bir durgunluğa, işlerin yavaşlamasına ve hatta maddi zarara uğramaya yorumlanır. Rüya tabircileri aynı zamanda bu rüyayı bir uyarı olarak da değerlendirip, kişinin iş hayatında acil ve etkili önlemler almazsa, sağlam ve sağlıklı kararlar vermezse, durumun daha da kötüye gideceğine, kayıpların artacağına işaret ettiğini belirtirler. Rüyada beyaz bir kedinin ısırması, tırmalaması veya aniden saldırması, genellikle pek de hoş olmayan, tatsız olayların ve karşılaşmaların bir işaretidir. Rüya sahibi, kendisini hoşnut etmeyecek, keyfini kaçıracak ve başını ağrıtacak bazı nahoş olaylara maruz kalacağına yorulur. Bu beklenmedik ve tatsız olaylar karşısında kişinin eli kolu bağlanacak, kendini çaresiz, umutsuz ve adeta bir çıkmazın içinde bir çare olarak hissedecektir. Kimi rüya yorumcuları da, kedinin tırmalamasına veya ısırmasına rüya sahibinin verdiği tepkiye göre rüyayı farklı şekillerde yorumlarlar. Eğer rüya sahibi kedi tırmaladığında ya da ısırdığında belirgin bir acı hissettiyse, bu durum çok sevdiği, değer verdiği bir kişi tarafından duyacağı ağır, kırıcı bir söze, bir eleştiriye işaret ediliyor. Kişi, duymayı asla istemeyeceği, kalbini incitecek bir sözü, güvendiği ve sevdiği bir insandan duyacak ve bu duruma çok içerleyecek, derin bir üzüntü yaşayacaktır. Şayet kedi tırmaladığında ya da ısırdığında kişi ani bir ürkme, bir irkilme hissettiyse, bu durum hayatındaki bir kadının, belki bir eşin, bir arkadaşın ya da bir akrabanın onu yüksek maliyetli, altından kalkması zor maddi zorluklara sokacağına, onun yüzünden borçlanacağına yorulur. Rüyada beyaz bir kediyi sevdiğini görmek, ne yazık ki çevredeki kötü niyetli arkadaşlara, sinsi düşmanlara ve iş hayatında ya da özel yaşamda yaşanabilecek başarısızlıklara yorumlanır. Rüya sahibinin etrafında, ona dost gibi görünen ancak aslında art niyetli olan, onun kötülüğünü isteyen insanlar bulunmaktadır. Bu insanlar, kişinin iyi niyetinden, saf ve temiz kalbinden faydalanarak ona hem maddi hem de manevi zararlar verecekler, onu kullanmaya çalışacaklardır. Rüyada beyaz bir kedi ile konuştuğunu görmek, rüya sahibinin içinde bulunduğu sıkıntılı durumdan, kendisini bunaltan problemlerden nihayet kurtulacağına, feraha ereceğine işaret eder. Rüya sahibi, içinde bulunduğu veya gelecekte karşılaşmaktan endişe ettiği konuları, göstereceği sabır, metanet ve azim sayesinde başarıyla aşacaktır.
Bu zorlu durumu aşmasında, çevresinden, dostlarından veya ailesinden önemli yardımlar da görecektir. Rüyada beyaz bir kedi beslediğini görmek, rüya sahibinin farkında olmadan, kendi eliyle düşmanlarına koz verdiğine, onlara malzeme sağladığına yorulur. Saf ve iyi niyetli bir yapıya sahip olan kişi, çevresindeki kötü niyetli, sinsi kişileri fark etmeyerek, onların gerçek yüzünü göremeyerek, kendi aleyhine kullanılabilecek konuşmalar yapmakta, uygunsuz davranışlarda bulunmaktadır. Rüya sahibi, maalesef gördüğü bu kötülüklerden, yaşadığı olumsuz tecrübelerden yeterince ders çıkarmayarak hem kendisini hem de ailesini zor ve sıkıntılı durumlara sokacaktır. Rüyada beyaz bir kediyi kovaladığını görmek, kişinin özgürlüğünü kazanması, üzerindeki baskılardan kurtulması ve düşmanlarına, rakiplerine karşı kesin bir zafer elde etmesi olarak tabir edilir. Kişi, önüne çıkacak olan fırsatları çok iyi ve akıllıca değerlendirip, rakiplerine ve ona zarar vermek isteyen düşmanlarına karşı muvaffak olacak, üstünlük sağlayacaktır. Bu rüya, aynı zamanda farklı yaşam durumlarına göre de yorumlanabilir. Örneğin, cezaevinde bulunan birinin özgürlüğüne kavuşması, istemediği, mutsuz olduğu bir evlilikten boşanarak kurtulması, kendi başına ayrı bir eve çıkma kararı alması, bağımsız bir şekilde tek başına yeni bir iş kurması ya da uzun zamandır ertelediği bir yolculuğa çıkma fırsatı bulması şeklinde de yorumlanabilmektedir. Rüyada beyaz bir kedi yavrusu görmek, rüya sahibinin maalesef kendi eliyle, kendi hatalı kararlarıyla kendisine zarar verdiğine, kendi kuyusunu kazdığına yorulur. Kişi, genellikle kendi bildiğini okuyarak, başkalarının tecrübelerine ve tavsiyelerine kulak asmayarak, çevresine akıl danışmadan fevri ve yanlış kararlar verip, hatalı adımlar atarak işlerini zarara sokmaktadır. Bu inatçı ve başına buyruk tutum, hem kendisini hem ailesini hem de yakın akrabalarını maddi ve manevi anlamda büyük zararlara uğratacak, onları da sıkıntıya sokacaktır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.